Kanserle mücadele eden ünlü ilahiyatçı Yusuf Kavaklı bu sabah tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Kavaklı'nın ölümü haberinin ardından canlı yayına çıkan partneri Nur Vural gözyaşlarına boğuldu. Uzun süredir kanserle mücadele eden ve bu süreçte Beyaz TV'de Nur Vural'la program yapan emekli müftü yardımcısı Yusuf Kaynaklı bugün tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Ailesine başsağlığı diliyoruz. Programa tek başına çıkarak Kahire'den haberi veren Nur Viral, "Bugün benim için çok zor bir yayın olacak. Yayıncılıkta böyle bir şey vardır. Aslında sevdiğin birini kaybettiğinde onun anonsunu, duyurusunu yapmak, bu duyguyla yayını sürdürmek çok zor bir durumdur. Bugün gerçekten herkesten çok özür diliyorum. Sevenleri olarak çok üzgünüz. Yusuf Kavaklı hocamızı kaybettik. Ailesine, sevenlerine sabır diliyorum ve gerçekten hepinizden bugün dua istiyorum. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinde olsun. En çok sevdiği günde vefat etti. Onun için cuma günleri çok özeldi. Hep derdi ki bugünü dolu dolu yaşayalım. Hep beraber onun için dua edelim. Ölüm ani, dünya fani. Hepimizin en sevdikleri bir gün göçüp gidiyor. Bilmemiz gereken tek şey sevdiklerimizin değerini bilip sıkı sıkı sarılmak" dedi.